Ofisi nokta com'un değerli dostları, bugün sizlere Tekirdağ Marmaraereğlisi Yeniçiftlik Mahallesi'nde denize sıfır bir sitede üç yüz yetmiş metrekare tam müstakil arsa paylı, kendine ait arsası olan dubleks A plus yenilenmiş bir villadan bahsedeceğim. Villamız çok keyifli, çok güzel dizayn edilmiş bir villa. Birazdan içeriye geçtiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız ama öncesinde size bahçeyi tanıtayım. O arada da siz de bahçenin keyfini videodan da olsa çıkarmaya başlayın. Çünkü çok keyifli bir bahçesi var. Muhakkak gelip görmeniz gereken bir villa. Villamızda kamera sistemleri mevcut. Villamızın dört cephe kısmı ışıklarla aydınlatılmış durumda. Villamızdaki çim alanı, sulama sistemi kuyu suyuyla gerçekleşiyor ve otomatik sulama sistemleri var. Birçok ışığın altında özel ambiyans lambalar mevcut. Gece oturduğunuz zaman bir huzur, bir şıklık sağlıyor. Çok keyifli bir villa. Kuyu suyumuz buradan geliyor. Hidroforumuz hemen yan tarafta. Bakın dolaşırken fark etmişsinizdir. Yolları vesairesi çok keyifli. Ben şimdi çimlere basıyorum ama normalde yürüyüş yolu üzerinden yürüme şansımız yüksek. Eğer çocuklarınız, torunlarınız varsa burada top oynayabilecekleri, zaman geçirebilecekleri bir alan da mevcut çimsel kısımda. Ama çok keyifli dizayn edilmiş bir villa. Tekrar altına basa basa üstünü çize çize, çize sizlere söylüyorum. Bakın villamızın kendine ait bir tandırı var bahçede. Yani e, bugün kaç tane villanın bahçesinde tandır mevcuttur? Siz düşünün. Evi kendisine yapan mal sahibi her şeyin en ince ayrıntısına kadar düşünerek yapmış. O yüzden de göreceksiniz içeriği, çok beğeneceğiniz bir villa ortaya çıkmış. Gelin şimdi sizlerle tekrar içeriye geçelim ama ben bu sefer kameranın arkasında olacağım. Tekrardan merhaba sevgili dostlar. Şimdi ben biraz kameranın arkasında sizlere evi tanıtacağım. Tekrar bir dört cephe bahçesini tanıtacağım. Konumunu tanıtacağım. Siz de o sırada evin keyfini çıkarmaya başlayın. Şimdi dediğim gibi dört cephesi kendine ait müstakil bir villa. İskanlı bir villa. Krediye uygun bir villa. Herhangi bir hukuki eksiği olmayan dört dörtlük dizayn edilmiş bir villa.
Villamızın bahçesi üç yüz yetmiş metrekare bahçe içerisinde keyifli villa. Eşyalı bir villa. Eşyaları ile birlikte satılan bir villa. Denize sadece elli metre, bilemediniz yetmiş metre mesafede bir villa. Bakın burası deniz yolumuz. Buradan sonrası sizi denize çıkartıyor. Yaklaşık dediğim gibi yetmiş metrelik bir mesafemiz var. Villamız diğer site sakinlerinden ayrıştırılmış bir villa hüviyetinde. Villamızın bütün camları elektrikli panjur olarak dizayn edilmiş. Villada herhangi bir eksik yok, herhangi bir yok yok. Aklınıza gelebilecek bütün enstrümanlar villada kullanılmış. Bakın burası villanın kapalı otoparkı. Kendine ait villamızın otopark kısmı. Buraya iki tane araç çok rahat bir şekilde sığabilecek şekilde bırakılmış. Arka tarafımızda bir depo alanımız mevcut. Keza ön tarafımızda da bir depo alanımız mevcut. Yine yan tarafta. Şimdi gelin birlikte villanın içine doğru ilerleyelim. Otopark giriş kapımız burası. Doğal gazlı, kombile, yaz kış yaşamaya elverişli dört dörtlük bir villa. Konum olarak Yeniçiftlik'in sahilin merkezinde. E, benzin istasyonunun o tarafta. Benzin istasyonunun yanında bir villa. Benzin istasyonuna yakın bir villa. Yanında demeyelim de.
Ee,
Bilen biliyor o benzin istasyonunu. Oraya çok yakın. Şimdi gelelim iç kısma. Gördüğünüz gibi burası kış bahçesi kısmı. Zaten dışarıda bir veranda alanımız yaratılmış. İçeriye de dediğim gibi yaz kış yaşamak düşünüldüğü zaman mükemmel bir kış bahçesi yaratılmış. Camlarımız çift cam ve camlarımızı ben size göstereyim.
tamamdır. Dediğim gibi.
Stor perde var. Bakın, çift cam sürgülü cam balkon. Bu normal cam balkonlardan çok daha kaliteli bir balkon. Cam balkon şekli. Kesinlikle rüzgarı, sesi içeri yansıtmıyor. Bir pimapen edasında yapılmış bir cam balkon burası. Şimdi e, sizlere tekrar kamera arkasından devam edeceğim. Evin tanıtımı kısmında. Bakın, şöminemiz, barbekümüz, televizyon alanımız, o stor perde sinema keyfi için düşünülmüş bir stor perde.
Barkovizyon eşliğinde sinema keyfi yaşamanızı sağlayan bir stor perde. Dört dörtlük dizayn edilmiş bir villa. Şimdi gelin içeri birlikte geçelim. Bu sefer yine kameranın önüne geçeceğim. Şimdi yine kameranın önüne geçtim çünkü evin içinde yok yok. O yüzden sizlere bunu direkt kendim tanıtmak istedim. Kendim göstermek istedim. Birçok villada evin içine e, video çekiminde yapıyorum. Ben arkada oluyorum ama bu evde bunu yapamadım. Bu eve haksızlık olacağını düşündüğüm için evin tamamını e, olmasa da birçok kısmında videonun önünde olacağım. Bakın, ankastremiz Vestel'in özel serisi yapılmış. Birazdan göstereceğim. Çok güzel, şık ankastreler. Mutfağımız salona hakim. Salonun içinde açık mutfak ama salon içinde gibi değil. Salon o kadar geniş bir salon ki e, oturma grupları vesaire, e, masa sandalye takımı yerleştirildikten sonra bile inanılmaz bir boş alan kalıyor. Göreceksiniz. Şimdi yavaş yavaş size göstereceğim. Burada buzdolabımız konuşlandırılmış. Baştan sona dolap. Baştan sona dolap. Hem portmanto bazlı hem de evin eşyalarını, e, mutfak eşyalarını koyabileceğiniz ardiyelik olarak yapılmış, düşünülmüş, hareket edilmiş. Ev beyaz ve kahverengi hatlar üzerine kurulu. Keyifli, yumuşak bir yapım. Bakın, televizyon ünitesinin olduğu kısım bile özel yapılmış. Şömine, e, elektrikli şömine mevcut kendisinin içinde. Şimdi villamızın tekrar iç kısmında ufak bir turumuzu tamamlayalım. Sonra ben tekrar iç kameranın arkasına geçeceğim ama esas göstermek istediğim sizlere göstereyim.
İstediğimi de sizlere.
Bakın, camların tamamı elektrikli cam şeklinde yapılmış. Camların tamamında elektrikli cam mevcut. O yüzden panjur mevcut. O yüzden sabahları özellikle panjur açma derdinden uzaksınız. Camların tamamı çift cam, pimapen ve sineklik içerisinde mevcut. Dediğim gibi tekrar mutfak kısmına geliyorum. Mutfağımızda yok yok. Mutfağımızdaki cam evin hanımlarına ferahlık katıyor. Evin içinde bulunan camların tamamında elektrikli panjur mevcut ve komple yapılmış olan bir dolap mevcut. Burası ana giriş kapımız. Demin size göstermiş olduğum kış bahçesine çıkan kısım ve diğer kısımları da size devam edeceğim. Alt katta da bir tane odamız mevcut. Burası alt kattaki yatak odamız. Birçok villada bulamayacağınız bir artı. Burada da keza aynı şekilde Elektrikli panjur mevcut. Sineklik mevcut. Elektrikli bu arka taraftaki camlar otoparkınıza bakıyor. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Çünkü komşularınızla herhangi bir şekilde göz göze gelmeyeceğiniz bir durum var ortada. Evin içinde herhangi bir şekilde ses e, duymuyorsunuz. Ev çok iyi izolasyon yapılmış, ısı yalıtımı yapılmış durumda. Bakın burada da alt kat banyomuz. Merdivenlerimiz ve yavaş yavaş yukarı çıkalım. Merdivenler çok ferah, çok geniş. Yaklaşık bir metrelik bir, bir metrenin hatta üstünde bir yürüyüş alanı mevcut. Burası villanın üst kat hol kısmı. Burada üç odamız var. Holde bile koltuk takımı mevcut. Eşyalı satıldığını unutmayın. O yüzden evin dizaynı değerli. İstenildiği takdirde eşyalar satıştan çekilebilir ama e, bu eşyalar o kadar az kullanılmış ve deforme olmuş, görmemiş bir durumda olduğu için, deforme olmamış bir durumda olduğu için eşyalı almanız bence daha doğru bir tercih olabilir. Bakın hol ve banyoyu gördükten sonra şimdi ebeveyn odamıza geçiş yapalım. Burada da aynı şekilde elektrikli panjurumuz mevcut. Ebeveyn banyomuz mevcut.
Burası üst katın oturma odası gibi dizayn edilmiş. Odamız, oda genişliğini size gösterebilmek için köşe açılardan çekimini tamamlayayım. Yine aynı şekilde elektrikli panjur ve sinekliklerimiz de bu odada mevcut. Bu da üçüncü odamız. Üst kattaki toplam dört odadan oluşan villamızın üçüncü odası. Her odada klima mevcut. E, oturma odası hariç klima mevcut. Ve buradaki bakış açımızda gördüğünüz gibi kendi bahçemiz. Buradan da kendi bahçemizdeki yeşil alanı görerek güne merhaba diyoruz. Ve evin üst kattaki teras gibi kış bahçesine çevrilmiş balkonu. Bakın, camların tamamında yine aynı şekilde bu sefer dıştan yapılmış stor perdeler mevcut. Hep spot aydınlanma kullanılmış. Bu da evin içinin özel spotlar bu arada. E, açılı spotlar kullanılmış. Bu ışığın evin içinde sürekli olmasını sağlıyor. Şimdi evin evet, üst tarafını son bir tur olarak dolaşalım. Bakın eşyaları özellikle çekeceğim şimdi. Herhangi bir deformasyon yok. Herhangi bir eskimişlik yok. Şu açı da bile evin hani holünde oturmak bile keyif verir. Yine burada ebeveyn banyomuzu kapanış turumuzda göstereyim. Evle ilgili olan kısımdaki üst katın esas banyosu. <clears throat> Kusura bakmayın.
Ve tekrar üçüncü odamız yine aynı şekilde. Şimdi gelin aşağıya inelim tekrar. Bakın merdiven genişliğini anlamanız için söylüyorum. Yani bir metrenin üstünde merdiven boşluğu var. Çok güzel bir boşluk. Çok değerli bir boşluk. Ve alt kat salonumuz, eşyalarımız. Öncelikle ev alıyorsunuz ama evin içine değer katan bir dizayn var. O yüzden eşyalı almayı tercih edin. Evde çünkü yok yok. Ve bu eşyaları siz almaya kalkarsanız ki maliyetiyle eve alacağınız zamanki maliyet arasında muhakkak fark olacaktır. O farktan yararlanın. Evet, son olarak alt kat odamızı da gösterip salon turumuzu alt kat banyomuzu gösterdikten sonra tamamlayalım. Şimdi kış bahçemize, veranda kısmımıza geçelim. Oradan da ben size sahil çekimini gerçekleştireceğim. Evden çıktınız. Ee, şöyle burası kapalı otopark giriş kısmınız. Tekrar göstereyim. Buradan arabanızı sokup burada kapalı otoparkınıza çekebilirsiniz. Evden çıktınız. Yürüyeceğiniz mesafe ve yürüyeceğiniz alan bu şekilde. Yeşillikler içerisinde komşularınızın nezih ve düzgün insanlar olduğunu da unutmayın. Site güzel bir site. Bakımlı bir site. Ee, şu an tadilat dönemi. Sezon kapandığı için bakın eksiklerini tamamlayan düzgün insanların bulunduğu bir site. Değerli bir site. Ee, büyük bir avantaj bu da.
Burada birçok site var.
Şimdi bugün biraz rüzgarlı bir hava var. Ee, İstanbul'da şu anda yağmur yağıyor. Burada yağmur yok ama havalar bozulmaya başlamış durumda. Yavaş yavaş Kasım'a beş altı günümüz var. Kasım'a girerken. Dün çok güzel bir hava vardı. Ne yazık ki dün sahil çekimini gerçekleştiremedim ama bugün sizlere burası kapalı otopark olarak, sitenin otopark olarak kullanılabilen, kullanılabilen bir alan. Aynı zamanda o tarafta insanların oturdukları alan. Şimdi gelin dışarıya çıkalım. Sahile indiğiniz zaman deniz nasıl, nasıl bir deniziniz, nasıl bir kumsalınız var görün. Gördüğünüz gibi geniş bir kumsal, ferah bir kumsal. Tekneniz varsa teknenizi bağlamanızda bir sakınca olmayan bir alan. Hiçbir şekilde. Uçsuz bucaksız bir kumsal. Yeniçiftlik'in kumsalı geniştir. Ee, enine çok uzundur. O keyfi yaşayacağınız bir alan. Evet, alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Ben şimdi sizlere drone çekimini yapmak için, burası da sitemizin giriş kısmı. Videoya son veriyorum. Villamızın konumunu çevresinde o sayede daha iyi anlayacaksınız. Hoşça kalın.
That sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. 'Cause every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly, just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet, you got what I need.